Merhabalar kardeşlerim, bugün size Score Hero'nun altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son Sevilla'ya gitmiştik ve Sevilla formasıyla ilk maçımız.
It's the opening day. The player has a great opportunity now to whip it across.
Yedek miyiz? Hayır, ilk on birdeyiz arkadaşlar.
Can anyone get onto it? Shoots!
Hadi ya, direkten döndü. Bu gol.
Shoots! A chance. His teammates are calling for the ball.
Birazcık sesini kısayım arkadaşlar.
With the strike.
Evet, hatta hepten açayım mı biraz? Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle dursun.
Shoots! Terrific save.
E biz bunu yapacağız.
Good save by the goalkeeper. Shoots! Good block there.
Var mı orada adam? Orada da adam yok. Nasıl atacağız?
Gets the shot in. Terrific save. Played into the box. Shoots! Great goalkeeping there. Pulls the trigger.
Oo, doksan.
That's a fantastic goal.
Daha bet ettik. Daha kötü ettik pozisyonu ya.
Shoots.
Hadi ya, doksan lirayı.
Well out by the defender.
Sıyırdı ya.
And he shoots.
Gol.
That's a
Malaga maçı arkadaşlar.
throw it deep into the opponent's half. It's a good clearance there.
Nasıl engellersin?
Short throw.
Heh.
Passed inside.
Şöyle açalım.
With the striker.
Evet. Gol mü? Gol. bir sıfır kazandık bu maçı da. Zaragoza maçı arkadaşlar.
This side more than capable. The counter-attack is on. Can they take advantage?
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. <clears throat> Evet, aradan kaç. Gol olur mu?
Possession. Shoots. Great goalkeeping there.
Gol mü? Hayır.
He shoots.
Bu da değil.
Great save. I think it was going in.
İçeride de bir adam yok.
In an options clearance there.
Ne yapacağız? E biz bunu atamıyoruz ki.
Gets the shot in. Oh, the keeper's blocked that one. He shoots. Oh, and it's hit the bar.
Hadi ya.
That's well out by the defender. Shoots. What a save.
Ya atamıyoruz. Şöyle verelim. Şöyle.
This is good stuff.
Şöyle verelim.
Evet, çok güzel bir atak olmaya başlamak üzere. Şöyle muhteşem bir pas.
Save, I think it was going in.
Ulan.
Gets the shot in.
Ya.
The keeper's blocked that one. Good effort.
Gol mü gol? bir bir bitti maç arkadaşlar. Vreler maçı, İspanya Kupası.
Every ticket has been snapped up. Can they pass their way through this defence with this chance?
Ya orada adam varmış.
Shoots! What a save!
Nasıl kurtardı lan öyle?
Shoots! Oh, he's hit the woodwork. Shoots! Oh, the keeper looks like he's going to launch this one upfield.
Evet, gol.
Goalkeeper.
Arda. Ya çok kötü bir pas. Evet, yine bir pas. Yine bir pas ve gol. Ya hep direkten dönüyor.
The defender. Pulls the trigger. Oh!
Ya yine direk.
He shoots. So
Ya <laughs> yeter.
shoots. What? They've been dominant. Is yet another goal coming from this chance? Gets the cross in.
Gol mü? Oo, rövaşata bir de.
Fans want another goal.
Oha, kaç sıfır yeni-, yeniyoruz?
Pace. Off his head.
dört sıfır. Atletico Bilbao maçı arkadaşlar.
Difference he's made. He passes the ball down the right flank. Into something. Shoots.
Gol olur mu?
Good save by the goalkeeper.
Olmadı. Bir daha deneyek.
Gets the shot in. Good.
Direkt.
Can anyone get onto the end of this one?
Şöyle vurak ve gol. Hollanda Türkiye dostluk maçı arkadaşlar.
Let's see what shape the national team are in.
üç sıfır yeniliyoruz.
Passes together.
Dakika seksen dokuz. Umut.
Shoots.
Umut kale.
Shoots.
Umut yine kaleci.
Shoots. What a save.
Vallahi en baştan yapacağız. Şöyle versek.
Played in field.
Şöyle versek. Şöyle de vursak.
Pulls the trigger.
Çok güzel gol yalnız. Almeria maçı arkadaşlar.
Chasing the game. Goal on the score here. Shoots. The keeper's done really well. Good effort.
Oy, çok güzel bir gol. Harbiden. Elche maçı arkadaşlar. İspanya Kupası.
Pass and move. That's the philosophy. Can they open up the opposition now?
Aradan bir pas.
Striker's ball.
Gol mü ve gol.
He shoots and players found space. Can the goalkeeper stop?
Thrown out by the keeper. And that well out.
Ya. Ya neden bu kadar kısa?
Passed out wide there.
Evet, ara bir top.
Into the danger.
İçeride
Good clearance. He really got behind that.
Ardıl vurdu.
What a save.
Kaleci yine vurdu.
He shoots. Oh, and it's clear the immediate danger.
Ya yine direk.
And he shoots.
Gol.
The goal will come as a real smack in the face. A chance. Can they add to their lead?
Ardıl. Ardıl.
Great vision there. Shoots.
Ve gol. üç, üç bir yendik bu maçı da arkadaşlar. Şimdi Real Madrid maçı.
And the master starts. Keeper makes no mistake on his line.
Ardıl.
Chance here with this free.
Çok kötü bir orta.
Good defending. Can anyone get onto the end of this one?
İçeriye doğru.
Gets the header Passes the
Kafa gol, bir bir. iki bir yapıyor Real Madrid. Ardıl gidiyor. Ardıl.
Whipped in with pace.
Ya defans.
Played into the box.
Evet, gol gol, iki iki bitti. Gün Güney Afrika maçı arkadaşlar.
No doubt at all.
Türkiye penaltı.
It's a gets the shot in.
Ya.
Oh, it's hit the post. Shoots. Good block there.
E.
Gets the shot in.
Ya.
Lucky. Shoots.
Ya.
Shoots.
He, hele şükür. Zaragoza İspanya Kupası maçı arkadaşlar.
It's the last
Çeyrek final.
need to turn things. Shoots.
Ya.
Block there. Shoots. Oh, that's just off target. Great chance here.
Gol.
Gets the shot in. Stalemate between the teams. Can they grab the lead?
Ya o nasıl geçmez ya?
Good clearance there.
Arda içeri aktardı.
Shot in. Shoots.
Gol. Hep bu bu maçta hep bomboş kale, kalelere attık arkadaşlar.
They can leave that Space has opened up on the pitch. What they're going to do here?
Oo, çok güzel bir Arda'ya doğru. Ya offside mı? Ya ne güzel pas olacaktı. Gol mü? Ya çok kötü attım.
The striker. Looking for the striker.
Dışarı.
And he shoots.
Gol mü? Hayır, doksanın direği.
What an effort. Headed clear.
Bu sefer gol ama. İnanıyorum.
Shoots. Oh, and it's far.
Yine.
He shoots. Oh, that was so close.
Ya.
Unlucky. He shoots.
Hele şükür.
Accurate passes here will give them a shooting opportunity.
Ardıl. En uca gitti.
Into the danger area.
Ortasını açtı.
Shoots.
Oradan nasıl atabiliriz?
I think it was going in.
Ne bekliyorum biz?
Now that was there at all.
Ya bir de offside.
And he shoots.
Ya nasıl atacağız bunu?
By the goal. And he shoots. The keeper's done really well. Shoots. And it's saved by the keeper. Shoots.
Bir de oradaki adam offside.
What a save. Pulls the trigger. Oh, good save by the goalkeeper. Referee calls play back for offside.
Orada da offside oluyor, burada da ya.
Really well played. Passed out wide then. Passed inside. Striker's ball. Played into the box. And he shoots.
Gol. Ya direkt.
So close. Oh, good. He shoots. What a finish.
Gol. Şöyle atalım.
Into the danger area.
Gol bu sefer. Granada maçı arkadaşlar.
Now to a free kick in an awkward position. Looking for the striker. Shoots.
Oo, muhteşem bir gol. Malaga maçı, İspanyol Kupası yarı final maçı.
Pressure is on them today. It's crowd spotted out there. Want the keeper to play the ball out.
Hadi lan. Hadi lan. Sen yürü.
Shoots! What a save!
Olmadı. Şöyle versek.
Left well out by the defender.
Lan nasıl alamadı onu?
Does the goal? Shoots! What a...
Ve gol. Atletik Bilbao maçı arkadaşlar.
That was a great set piece.
Penaltı
Losing. Shoots!
ve gol.
Chance. Space opens up down the left.
Dümdüz. Evet, orada boş birini gördü. Gol olma şansı.
For the striker. Headed out.
Olmadı. Bir daha Ardıl'a doğru bir top.
Played into the box.
Ee, nasıl atacağız?
Looking for the striker.
Hele şükür.
Gets the header of the crowd. One more goals. This corner is a great chance to add to their lead. It's the crossing. Off his head.
doksan astım yalnız. Real Madrid maçı.
Was the crowd silent. What will be the outcome of this free kick? He shoots.
Oo. Barcelona İspanya Kupası final maçı.
Here's a great opportunity for them to take the lead now. Shoots.
Ardıl kaleci.
And it's saved by the keeper.
Lan bas.
Shoots.
Oo.
One chance to add to their tally with this corner. Played into the box.
İçeri doğru
Headed out.
olmadı.
Played into the box. Great vision.
Gol.
He gets the shot in. What a finish.
Through ball here could start something special.
Evet ya.
Good clearance. He's really got behind that.
Herhalde kupayı kazandık arkadaşlar. Bir de şu golü atabilsek.
Pulls the trigger. Good block there.
Oha.
And he shoots.
Heh. Zafer, kupayı kazandık. Finlandiya Kıta Kupası grup maçı.
They are blocking goal scoring opportunity. Good clearance there. Headed clear.
Ya.
Shoots.
Umut.
Chance now. It looks like he's shaping up to cross the ball. Can he finish it? Off his head. Terrific save.
Evet, tekrar.
Striker's ball. On the volley.
Bir daha. Bir daha pas verelim.
Headed away. Just the keeper to beat.
Bu sefer gol. Çok güzel goldü. doksan dokuzuncu Türkiye İskoçya.
Team look unsettled. They they gain momentum from possession.
Evet arkadaşlar, bu maçta bir bir bitti. Ve İngiltere'ye karşı zorlu bir maç.
Floats back out. Really up and change the game.
bir sıfır öne geçtiler.
Goal do wonders for them here.
Hatta iki sıfır.
Get on the end. Off his head.
Biz de iki bir yaptık ve bitti sezon. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.